Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 24 saat boyunca sarı olacağız ama ten rengimiz hariç. Şimdi telefona giriyoruz. Yüzde şu olsun bence, sarı gözlü çok tatlı bir şey. Yoldaş olsun bakayım. Yoldaşları yok ama olamayacak çünkü sarı yok yoldaş. Duruşlar istediğimiz gibi. Saçlar. Şu saç arkadaşlar sarıya boyatacağım. Saç olsun. Şu saçım boyasın sarıya. O bu olsun bu. Ama ben bunu 15.000 elması varmıştım. Tamam, şunu yapacağım arkadaşlar. Bunu sarıya boyatacağım. Şimdi kıyafetimizi seçiyoruz. Bu çok tatlı kıyafet bence arkadaşlar. Şu olabilir. Bu da olabilir. Bu güzel. Aa. Dur arkadaşlar, düştüm. Hangisi olsun arkadaşlar? Bu mu olsun? Sarısı çok varmış bende bakın. Ben kafamdan attım sarıyı ve çok çıktı. Bu nasıl bir şey? Kombin üstü aynı, kıyafet aynı olması iyi. Böyle bir tane böyle kıyafetimiz de var. Şu da var. Bu da var. Ben arkadaşlar son kararımı verdim. Bence şu olabilir. Bence bu olsun arkadaşlar. Bu çok layık ve güzel. Emo avatarları severim. Slender Emo falan. Evet. Altı birazcık bulmak zor da. Evet, bu olmaz. Bu da olmaz. Şu olsun mu? Hiç yakışmadı ama ya. Bence oldu arkadaşlar. Daha var mı? Daha yok arkadaşlar. Bu etek hiç olmaz, daha küçük. Şapka yapak mı ya? Yakışanı yapak. Dinozor var. Dinozor uyudu mu? Uyumadı bence. Bence şurası çok tatlı oldu. Tamam mı olsun arkadaşlar? Baktım. Ah, şu da olur. Küpelere bak, çok güzel. Tamam olsun. Kulaklık takacaktım ama küpeler daha iyi. Dışına tablet.
Arkadaşlar daha ne olsun? Şu ayakkabı güzel oldu ha. Şu da olabilir. Ben bunu seçeceğim güzel. Neden arkadaşlar bunu üst üste seçmiyorum biliyor musunuz? Yani saçı ve kıyafeti aynı olması haksızlık oluyor. Ve pantolonu bir de 3 tane oluyor. O yüzden olmasın. Gözlük olsun ya, bak güzelmiş. Ama yok ya, yapmayacağım. Sakızı çıkarmak zorundayım. <laughs> Maskeler kötü ya. Maske seçmeyeceğim. Çanta inşallah bulurum. Çantam sarı yok biraz. Öf, aha, olur bu sarı. Tamam, bu olsun sarı. Bence çok tatlı ve oldu. Ama arkadaşlar daha arabaları, eşyalarımı sarı yapacağım. Evimi de sarı boyatacağım ya. Benim en sevdiğim renk sarı ya. Çok güzel. Şimdi saçımızı sarıya boyatacağım. Arkadaşlar gidelim sonra. Arkadaşlar ve geldim. İnşallah sarı renk güzel olur. Pek yakışmayacağını sanıyorum ben. Aa, zaten bunun rengi sarı değil mi? Arkadaşlar. Hayır, bir şu bir çıkar. Evet, rengi sarı zaten, ne bedavacı yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi eşyalarımızı seçeceğiz. Elimizde tutacağımızda sarı eşya. Ne seçsem? Dondurma var ama dondurma olmaz, kahverengi. Bir tane enerji içeceği ve şu balon var kediye. Olmaz ki. Güzel bir şeyler olsun. Abi bir tane şurada böyle sarı, sadece üstü sarı. Aha. Şunu seçeceğim bir şey bulamazsam. Sadece şurada kırmızı var. Bence tümü sarı olduğu için arkadaşlar uyar. Tamam. Bunu seçeceğim. Bunu seçeceğim. Kaldı. Çok güzel. Ben bunu çok seviyordum. Geldiğinde hemen aldım arkadaşlar. Bak.
Şimdi arkadaşlar aracı seçeceğim. Araç sarı yok. Bende sarı sadece şu ikisi var. Keşke şu sarı olsa ya. Ama turuncu. Aracı seçemeyeceğim. Şimdi bir tane selfie paylaşalım.
Çok tembelsin Çetin ya. Çetin valla benim başlayacak bir şeyim yok ya. Başlayacak olan sensin. Ben bir bulaşıklar falan
Selfie'miz de böyle olsun. Durana şekil yapak. Arkadaşlar ama ben evi sarıyı boyatacaktım ya, doğru. Güzel sarı boyatacağım. Sarı boyatacağım. Bekliyoruz açılmasını. Ve arkadaşlar parti yapmıştım. Dışa gireceğiz. Ay şurayı da dış. Boyatma. Düşme. Sarı var. Şuna çok kötü olur bence. Bende zaten sarı var. Yani şöyle oldu arkadaşlar. Öyle Temmuz'a benzedi. Aha. Aynı ya. Değişik olmamış. Dur buraya. Allah şunu alacağım bulamazsam. Aa şu da var. Bakayım yakıştı mı? Yakıştı arkadaşlar. Ben bunu alacağım. Biraz daha bakayım. Güzel bir şeyler istiyorum ben. Bu ne sıra, çok kötü şeyler var orada. Neyse bu olsun. Ben bunu aldım. Bir de şunu sarı var mı? Yani sarı bu işte arkadaşlar. Turuncu ama sarı sayak çünkü alamamıştı, para çok az. Sarı burada bir şey var. Yani olur mu ya?
Şu olsun arkadaşlar, sayılır bence. Çoğu sarı çünkü. Tamam. Ağaç zaten hiçbir yerde sarı yok. Acaba şu mu olsa arkadaşlar, bakın. Şu acayip sarı çok güzel hem de. Dur ben bunu çıkaracağım. Şimdi bunu koyacağım. Bakın çok güzel oldu ve şuraya baksın. Şuraya baksın. Yok. Şuraya baksın ya. Aha, buraya baksın. Buraya baksın galiba. Bence oldu arkadaşlar. Evimiz sarı. Biz de sarıyız. Ve çok güzel ışıkları var. Aa, ışıkları sarı arkadaşlar. Bakın. 44 beğeni var. Ya birazcık 500 yapalım şu beğeni. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım takip etmişsinizdir ve videomu beğenmişsiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.